İnsancıklar uzun bir aradan sonra bir saatte geldi. İnşallah soğuk değildir. Ee, bu şu ana kadar yediğim burada en güzel Adana kebaplardan bir tanesiydi. Şimdi açıp göstereceğim size. üç tane lahmacun söyledim. Ve bir e, lahmacunun içine Adana koymuşlar böyle. Merak ediyorum doğrusu. İçeceğim yok. Restoranda da içecek yok. Ayran falan hiçbir şey almak istiyordum da alamadım. Ee, onun haricinde ben bunun bir açılımını yapayım. Bir de kendime gideyim bir içecek alayım. Yani suyla da olmaz şimdi. üç lahmacun var. yirmi bir euro falan tuttu fatura. Bizzat detaylı gösterebilirim tekrar. Yalnız ben iki lahmacunu söyleyeyim dedim. iki lahmacunda da yirmi bir tutuyor. Yani orada bir uyanıklık var. iki lahmacun da tekli tekli de söylesen yirmi bir euro tutuyor. üç tane lahmacun söylesen de gene yirmi bir euro tutuyor. Yani değiştiremiyorsun fiyatı. Yani normalde almaya kalksan sekiz buçuk sekiz altmış beş civarında, içecekle beraber on on biri bulur. İnsancıklar, lahmacun, salata böyle. Yanında tatlı vermişler. Tatlıyı sipariş etmedim. Çok teşekkür ederim. Bunların hepsi toplamı. Şurada da üç tane lahmacun var. Yere koymak zorunda kaldım. Poşetin içinde, çok kötü bir durumda değil. Sıcak. Sıcakken ben hemen yiyeceğim. Eminim güzeldir. Yani adamlar bunu gerçekten, bunu yapan Türklerdir yüksek ihtimal. Güzel yapmışlar yani. Salata ben çok fazla bol yemiyorum ama salatayı da bu, bu şekilde. Salata e, dahil herhalde bunu. Daha önceden bu, bu şekilde salata gelmemişti. Daha önceden bu da gelmemişti. Tatlı da gelmemişti. Bunlar gerçekten fazla bolluk olmuş. İyi olmuş, güzel olmuş. Umarım tadları da güzeldir. Ee, sıcak olduğundan dolayı tadı eminim güzel olduğuna eminim. Yaklaşık yirmi bir euro tutuyor. Ben daha önceden de sadece üç tane lahmacun sipariş ettiğim var. Güzel yani, burayı güzel yapıyorlar. Berlin'de güzel yenilecek bir yer. Bunlar şansıma Urfa koymuyorlar. Adana koyuyorlar, yani bunu iyi yapıyorlar. Normalde Adana söyleyip Urfa koyan insanlar oluyor. Hayret, hayatımda ilk defa salataya bu kadar bol koyan insanlar gördüm ha. Yani bir dünya yemek açılımı yaptık. Bu düşündüğüm gibi bir tatlı galiba ya. Aynen aynen, çok iyi, çok teşekkür ederim vallahi. Ya bunu insanlar düşünmüş gerçekten ya vallahi. Bak şunların hepsini açacağım abi, göstereceğim size. Bu halka tatlısı. Bunun bir farklı bir adı daha var. İnsanlar hikayeyi biliyorsa ben anlatmayayım hiç. Yemek yiyeceğiz şimdi yani. Ağzımı kötüleştirmeyin.